Evet, herkese merhaba. Ben Murat Erşahin. Türk Permit'te yapılan ikamet izinleriyle ilgili bizim karşılaştıklarımız ve genel olarak da bildiklerimizi sizle paylaşacağız. Nasibe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasibe Hanım ofisimizde genel olarak uzun dönem ikamet izinleri ve aile ikamet izinleri ve Türkmenistan'dan ziyaret amaçlı ve ikamet izni amaçlı vizeyle gelenlere yardımcı oluyor. Şimdi Nasibe Hanım'a sormak istiyoruz. Uzun dönem ikamet izni alabilmek için şartlar nedir? Önce bundan bir başlayalım.
Tabii ki de Murat Bey, uzun dönem alabilmemiz için ilk şartımız Türkiye'de yasal kalışlarının süresini 8 yıla tamamlamış olmaları gerekiyor. Bu bir önemli kriterlerden bir tanesi, 8 yılı doldurması gerekiyor. İkinci önemli kriter de Türkiye'de son 6 aylık resmi geliri olması gerekiyor. Bu resmi gelirler maaş geliri olabilir, faiz geliri olabilir, emekli maaşı olabilir, yurt dışında resmi geliri olabilir. Bunlar sayılıyor. Tabii başvuru yaptığı zaman da elindeki kimliğinin 6 aylık kalmış, 6 aylık bir süresi olması gerekiyor.
En az 6 aylık.
Evet, en az 6 ay olması gerekiyor.
Turistik ikamet izni olan birisi uzun döneme başvurabilir mi?
Tabii ki de Murat Bey, turistik ikamet izni vardır. Aynı zamanda şahsın bankaya koyduğu faize bir parası vardır ve o faizden en az asgari ücrette bir geliri vardır her ay. O zaman o kişi mesela uzun döneme başvuru yapabilir.
Aslında son dönemde asgari ücretten bile yüksek olsun istiyorlar, değil mi? Yani bizim şeyimiz minimum 30.000 TL civarında olsun diyoruz.
Evet.
Asgari ücret bile bazen yetmiyor. Ek hesaplar koyulabiliyor.
Evet Murat Bey, aynı zamanda maaşı vardır. Aynı zamanda ekstradan da faize bir geliri vardır. Her ikisini de ekliyoruz. Minimum asgari ücret ama tabii biz müşterilere söylüyoruz asgari ücretin 1,5 katı olsun, yüksek olsun. Ne kadar yüksek olursa alma olasılığı o kadar artar.
Şimdi pasaport süreleriyle ilgili. Mesela benim bir senelik pasaportum var ama işte 10 aylıkta ikamet iznim var. Ben şimdi uzun dönem şartlarında taşıyorum. Son 8 sene ikamet izni, çalışma izni karışık almışım. Öğrencilik yarım sayılıyor. Bunu almışım. Düzenli gelirim var. Hiç yardım almamışım. Bir sıkıntım yok. Başvuru yapacağım. Sizce yapayım mı bir senem varken?
Tabii ki de Murat Bey, böyle durumda yapılmasını tavsiye ederim. Çünkü şartları sağlıyorsa yani kimliğinin süresi de diyelim ki 5-6 aylık süresi var. Evet, uzun döneme mutlaka başvuru yapsınlar. Bir senelik kalsa bile göç dairesi bunu değerlendirmeye alıyorlar. Ve
Ne kadar verecekler?
uzun dönem çıktığı zaman, kartı çıktığı zaman pasaport süresine göre vermiyor. Bizim elimizde kanıtlar var çünkü.
Hı hı.
Direkt kart süresi 5 yıllık oluyor. Tabii pasaport süresi bir senesi var. Bunun için ne yapacak? Kartım benim 5 senelik diye Türkiye'de 5 sene bulunmaması lazım. Gidip kendi ülkelerine uzatıp gelmesi gerekiyor.
Aslında burada bir kafa karışıklığı var. Mesela uzun dönemlerle ilgili ilk önceler Hiç süre yazmıyordu. Başlangıç tarihi var, son tarihi yoktu. Sonra pasaport süresi kadar vermeye başladılar. Şimdi de diyorsunuz ki 5 yıllık veriyorlar ama 5 yıllığa bakmasınlar, pasaport süreleri dolduğu zaman yine de çıkıp gelsinler.
Aynen Murat Bey. O 5 yıllık süre kart süreleridir. Genelde uzun dönemler süresiz oluyor. Sadece kart süreleri 5 yıllık oluyor. Her 5 yıldan bir değiştirmeleri gerekiyor kartlarını.
Çünkü fotoğraflarını yenilemeleri lazım, pasaport bilgilerini yenilemeleri lazım.
Hı hı, aynen. Evet.
Uzun dönemlerle ilgili var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
Uzun dönemlerle ilgili Murat Bey, başvuru yaptıkları zaman gün sayımlarına çok dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Resmi gelirleri çok ilk önce bakılması gereken bir konu. Çünkü resmi gelire çok dikkat ediyor Göç İdaresi. Son 6 ay resmi gelir, yani maaşı yatıyorsa her aynı bankaya düzenli şekilde yatarsa daha iyi olur.
Kafa karışıklığı olmasın.
Aynen, yani banka değişikliği olursa da orada memurun kafası karışabilir. Tek banka üzerinden değerlendirebilir. O yüzden sıkıntıya girmesinler. Tek banka üzerinden resmi gelirleri minimum asgari ücret, tabii ne kadar çok gösterirseler o kadar iyi olur. Resmi gelirlerini göstermesini isterim. Onun dışında 8 yıl.
Aslında şöyle yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Aynen.
Bakın biz sizin adınıza zaten kılı kırk yarıyoruz. Çok inceliyoruz. Olacaksa diyoruz ki tamam başvuru yapalım. Olmayacaksa şunları şunları tamamlayın, ondan sonra başvuru yapalım diyoruz. Onun için aşağıdaki numaraları ararsanız Nasibe Hanım size bu konuda yardımcı olacak. Dilerseniz ofise gelirsiniz. Dilerseniz uzaktan önce bir ön görüşme yaparsınız. Ondan sonra da ne yapılır? Uzun döneme başvuru şartlarınız varsa evet uzun döneme başvuru yaparsınız. Bu da sizin için mucize gibi bir şey olur.